Burası biraz sürecek hikayeyi izle diye.
İzleyelim. Kasma yaparsa çerçevesiz şey yaparım.
Ben de Türkçe izleyeyim senden.
Bir tık donuyor.
İlk kez yüklüyorsun ya ondan.
Hey.
Hey diyor.
How was your day?
Yok dondu.
Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
Gün nasıl harika tost makinesi bozuldu. Bence 60 FPS alacağım.
How did it go at the dentist?
60 iyi zaten ya.
Dişçide işler nasıl gitti? Dişçi mi? Ne dişçisi?
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
Unuttum söyle.
No, I didn't forget.
Hayır unutmadım tatlım.
I thought you were taking her tomorrow.
Onu dişçiye yarın götüreceğim.
No, it was today.
Hayır randevu bugün neydi?
I'm working tomorrow.
Yarın işe gideceğim.
But it's Saturday.
Ertesi gün pavyona.
I know, I've got to work overtime.
Biliyorum fazla mesai yapmak zorundayım.
You have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Ya bunu kadın tip tam bir şey gibi duruyor ya, böyle cadı gibi durmuyor mu?
Hey, Rose needs both of us, okay?
Hey Rose ikimizin de ihtiyacı var tamam mı?
Birazdan o kadın sen olacaksın.
That's not fair.
Hayda nasıl?
Using her.
I'm not using her.
Hocam cinsiyet değiştiriyormuşuz.
I'm just stating a fact.
10.000 vermeden de. Şöyle.
Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Çocuk da bakıyor ya.
Oh, just like that?
Bak çocuğun elinde kavga ederken o tabii bizi döverler.
May, this isn't any easier for
May mi kadın adı? May. May.
Evet May.
May.
Let's not tell her.
Bunu söylemeliyim.
Let's stay friends instead.
Onun yerine arkadaş kalalım.
Yes, let's stay friends forever.
Tiplere bak ya. Biz bunlar olacağız değil mi şimdi? Sonsuza kadar arkadaş
Aynen
I love you,
kalalım.
öyle.
Seni seviyorum Cody.
Cody. I love you too, May.
Seni seviyorum May. Aha çocuk büyü yapıyor hocam. Büyü çıktı. Şimdi kardeşim ama olmaz ki instalog var.
Öyle.
Nasıl yapıyoruz bu arada?
Sola çekeceksin, enter'a basacaksın.
Tamam kardeşim. <laughs> Basmıyor. Hayda May kaldı bize ya.
May ana karakter, o yüzden sana veriyorum. Yoksa alırım.
Hayda. Öyle diyorsan vardır bildiğin. Sensin bakalım.
Bir de bulmaca işleri bana kalacak ondan. Sen parkur yapacaksın sadece.
Bulmaca mı? Yaparız ya. Ekranda bu arada bir şey <laughs> ne zamandır tozunu almıyorsak.
Hey, honey, can I just take out for a sec?
Aga bak böyle kahvaltı gevreği anemi olmaz. Krep olacak orada. Bir saniye daha alalım.
Bu fili unutma.
Hayda.
Rose, honey, you know we love you, right?
Seni sevdiğimizi biliyorsun diye ama.
Yeah?
And sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very fun.
Burada bu demek oluyor ki her daim eğlenceli olmayan şeyler yapmak zorunda.
What we're trying to say, darling, is that, well,
Söylemeye çalıştığım şey canım. Boşanıyorlar.
Mum and Dad, we've decided to go our separate ways.
Babacığın olarak yollarınızı ayırmak kadar. Hayda. Hayda.
Okay.
Nafaka ne kadar acaba? Ona bakmak lazım.
Can I go and play in my room?
Gidip odamda oynayabilir miyim? Evet.
Yeah, of course, sweetie.
Çocuk yemeğini de yiyemedi ya. Süt de bu arada light süt.
Kuaförler dizdiler.
Light süt. Bu arada.
Evet, yağsız.
Yani ben onu gördüğümde zaten. Hoş geldin, hoş geldin. Nafaka mı ne diyorsun? Valla nafaka kardeşim bizde. O da güzelmiş bak, beğendim ha odasını. Filmi saklayacak. Hadi gidip bu fili alacağız değil mi?
Yerine koydu fili. Yo, unutma sen bunu, yeter.
Hayda çocuk kaçıyor. Bu da işin beğenisi birazdan lanet edecek. Hayda. <laughs> Küçük olarak görürsek ama büyük olarak görürsek sıkıntı. Kasma olursa söyle, çerçevesini alayım bu arada ya. Full ekranda oynuyor. 160 Hz veriyor. Ayarlayamadım. FPS sabitlemiyor. Şey yapabiliriz ama. Bir sıkıntı olursa direkt pencere. Hayda.
Dr. Hakim, you have to help me now.
Gitme dur dur ya dur.
They have to stay together.
Bakın bana onlar ayrılmamalılar. Böyle bunun yerine bize para ver diye dua edecek.
Look, it says here, love is work, see?
Burada aşk yemekleri yazıyor, gördünüz mü?
You have to work on it.
Yemek vermeniz gerekiyor yani.
You can't just give up.
Türkçe mi kurduk aynen.
Mom, Dad, I wish you could be friends again.
Keşke tekrar arkadaş olabilseniz. Aha. Ah, çocuk ağlıyor be. Duygulandım. Şu an şey hissediyorum. Aha. Ne oluyor usta? Yükleniyormuş. Aha. Aha. Adamın cüsseye bir bak ya. Ya ağlama, tut kendini toparlan <laughs> bak bak. Aha. Bunlardan oldu. Hayda adam yaprak adam oldu.
Ah! Oh! Oh!
Sesler nasıl bu arada?
Oh! What is this?
Dünya bir info verirsen kısa biz kısarız ona.
What is... Oh! Hello? Help!
Kimse yok mu, yardım et, hadi uyumaya çalışıyorum.
Cody, I'm trying to sleep. Shut up.
May? May, is that you?
Adamın sese bak ya. Hayda.
Ah! Cody!
Aha.
Why do you look like a blob of clay?
Kil yığına benziyoruz.
Why do you look like a wooden doll?
Ve daha çok dombik bir şey.
Huh?
Okey.
Look.
Okey. Bana çok geliyordu ondan sonra. Kendime kısarım. Hayda.
Oh. Oh, no. Look at that.
Allah artık. Adamın saçta yapraktan yalnız ha, beğendim.
What have you done?
What? What? Why do you always blame me, huh?
Yok kısık işte <laughs> kısık da.
Why do you always blame me?
Aynen anne babası bunlardan oluyor işte.
Thank you. Oh, oh!
Çocuk ayırmak için büyü yapıyor.
What is that?
Bu da ne?
I'm Dr.
Ha bu Doktor K Hakim.
Hakim, worldwide bestseller and an expert on love.
Dünya çapında en çok kitap satan bir aşk uzmanı. Hmm.
Your daughter purchased me. She was I was the last copy because I was selling the best.
Kızınız beni satın aldı. Şanslı kızmış. Çünkü ben son baskıyım. Hayda.
<laughs> I've kept millions of couples, and now I will help you two to get together again.
Ya, çeviri çeviridir ya. Yardım edeceğim yüce tanrım.
This is definitely a nightmare.
Ne bu kabus? Aynen aynen kardeşim kabus.
I need to wake up.
No! No! Oh, oh, May!
Kadın gitti.
May!
Alo gitti.
Oh! Oh, you're back!
Love work.
Oh,
Oh my God.
Love work sevgi işi işte kardeşim.
You can't wake up here.
Sevgi işiniz varsa arayın beni geleyim.
exactly. Huh. Okay, Mr.
Bay Hakim.
Book. <laughs> So, how do you wake up?
Book mu? Biz nasıl uyanacağız?
Cody, May, you're here to fix your relationship.
Cody May. İlişki düzeltmek için buradasınız.
We just fixed it.
Aynen düzelttik zaten.
Yeah, we're, divorcing.
<laughs> Biz boşanıyoruz.
Mm-hmm.
<laughs> It's all good.
No! I will help you fix your relationship.
Ben sizi düzeltmeye size yardım edeceğim. Hayda ağzımıza sıçacak.
Chapter 1.
Birinci bölüm.
Fix your relationship.
İlişkini düzeltin.
Plus, I promised your daughter to fix your marriage.
Artı kızınıza evliliğini düzelteceğime dair söz verdim.
<laughs> See, love is like a mountain.
Aşk bir dağ gibidir.
River. May, it's Rose.
Ve ikiniz bir nehir.
Flowers.
Çimlerde büyüyen. Hayda çiçek gibi. Hadi gel ona ulaşmalıyız.
Let's get to her. She must know what's going on.
You two, you are like little butterflies floating in the mountains like lovebirds.
Aha gidiyorlar çocuğa.
You know what I'm saying? Hello?
Doktor hakim güzel kafa yaşıyor, beğendim.
Hello?
Daha kitap ya sesini duydukça çıkıyorum hayda. Daha çok görüşeceğiz mi onunla? Aa ne oluyor kardeşim?
How do we get up to her?
Alo.
Oh, the stairs over there.
Alo.
Alo.
We can't reach them. We're tiny.
Şu an kasma var mı?
Well, let's find a
Yayında bakalım.
Yok.
way.
What is that?
Yumruk yumruk atma var.
Just ignore the glowing eye. None of this makes sense anyway.
Shotgun var mı shotgun? Kardeşim sende sol shift yazıyor. Bende yazmıyor.
Sen benim ekrana bakma gel.
Nasıl? Kanka yüklenirken ilk kasar o hep oluyor.
Benim ekranda ne işin var senin?
Bilmiyorum bende şey var da ben böyle oynayamam. Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Sana tuşları söyleyeyim.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen ID şifre at, ben seninki iki kişi oyun.
Hı.
Böyle, böyle beynim yanar. No no öldüm lan.
Söylüyorum bak, dur bekle.
Aleykümselam hoş geldin. Boşluk koşma.
Şimdi shift'e basarsan dash atıyor böyle.
Dur tamam.
Caps lock koşuyor. Bir kere basıyorsun, W'ye basıyorsun, böyle koşuyorsun.
Koşmuyor hani. Ha tamam.
Bir kere basacaksın, bırakacaksın.
Tamam.
İşte silahların gelecek.
Anladım. Başka?
Sol tık sağ tık.
Tamam. Tamam. Hadi gidelim.
Double şey çift jump'ım var böyle.
Boşluk koşma mı yazıyor orada? Puan lan.
Hayır.
Ha yok ben şey yapıyorum.
Boşluk zıpla ya. Tamam gel buraya bas tutunacağız.
Aha burada bir şey var. Baba burada bir şey var.
Gel buraya tutunacağız gel.
Alo burada bir şey var. Gel.
Böyle ben 50 saate bitiremeyiz gel.
Tamam geldim geldim. Hemen sen de var ya hemen geliyorsun ama böyle olmaz. Aha.
Oh, whoa, May, they're alive. <laughs> What is going on here?
Hayda.
I have no clue.
Biz neredeyiz? Bahçede miyiz bu arada?
Whatever's going on, we can't
Evet
Garajda.
lower that
diyorsun sigorta
Hospital.
staircase without those fuses.
olmadan merdiveni indirmiş. Ha.
But fuses?
Sigortaları takacağız, merdiveni indireceğiz.
<laughs> They just ran away.
Ha Capto onu ben bir öncekiyle karıştırdım ya.
I mean, don't you see them on their little fuse legs?
Oh, worry about that later.
Yok Capto garip geldi bana koşma.
Let's just bring them back.
Shift'te olsa okey.
Değiştirebiliyorsun galiba ya.
Gelsin gelsin. Ampulleri mi takacağız? Lan ben ikidir sağ ekrana bakıyorum.
Sigortalar.
Hey, my body feels weird.
Because you're made of clay. Keep your eyes on the fuses.
Okay. Don't you feel weird?
Ya olmuyormuş ya.
No. You know, made of wood?
<laughs> Tamam tamam bir şey yok.
A bit stiff,
Bir tane daha lazım.
Same here.
but it's getting better the more I
Alo.
Sonuncuyu bulacağız.
move.
I
Bak yukarıda bak işareti
Nerede?
hope so.
görüyor musun?
Oh, Cody, will you please focus?
Benim baktığıma bak.
All right, all right.
Buradan çıkacağız.
Benim baktığıma bak.
Let's get those fuses.
Nasıl çıkacağız? Buradan.
Oraya çıkacağız.
Oo sen işin uzmanı olmuşsun. Kaçıyor. Kaçıyor.
Oh, it's trapped. Let's get it out of there.
Kaldı oraya kadar şuradan çık.
Gel sen yap.
Çıkaralım dur. Dur dur geliyorum.
Oy. E bu kaçıyor.
Bunu takip edeceğiz.
O ne? O ne? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Dur. Yavaş, o kadar değil. Hah, geldim. Şimdi go go. Hayda. E okey, çift zıplamaymış ya.
I don't like the sound of that.
Bu seç benim de hiç hoşuma gitmedi valla.
Me neither.
O şey değişik bir şey gibime geliyor. Gel lan buraya. Ana bu ne?
Watch your head!
Hayda.
I am!
Ya senin yüzünden göremiyorum karakterimi.
Nasıl? Hayda şöyle çekiyor.
Bak benim ekrana.
Dur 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 dur. <laughs> Yapacak bir şey yok ki.
Çok kötü ya.
Koşma modu nerede?
Kontrol.
Buradan. Buradan böyle. Bunlara basıyoruz mu? Aha, basacağız bence.
Aynı anda basacağız.
Oy. Aa, yukarı atacak. Vay be. Aa, kamera dönüyormuş. Amanın. Ne?
Yapabileceğim bakalım. İzleyeceğim seni.
Dur bekle. Bekle bir daha. Şimdi
Yazıyor oğlum zaten üstünün. Önüne doğru git biraz, yazıyor ne yapacaksın.
bir dakika. Oraya tutunacağız da.
Türkçe yazıyor bir de. He, Türkçe yazıyor bak.
Oraya tutunacağız da ben biraz acele ettim. Bekle. One minute, one minute.
Ya basılı tut dostum, bekle öyle.
Ya ben <laughs> basılı tutmamız mı gerekiyor?
Evet.
Dur. Ya bir dakika dur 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 dur.
Orayı denk getir bari.
Heh, yaptım. Burada bir şey diyor bak. Aa! Aa!
<laughs> Dash atacağım bir de bak.
Bir dakika, bir dakika.
Bak benim ekrandan bak.
Deş. <laughs> Daha izliyorum seni. Bir dakika, nasıl yaptın?
İki, bak bir zıplıyorsun, iki zıplıyorsun, shift'e basıyorsun sonra. Bu kadar.
<laughs>
Ama oradan düşmeyeceksin.
Fazla gittik hocam bu sefer, dur.
Maybe that container can help.
Bekle, konteyner bize yardım dokunur. Konteyner bu mu? Çevir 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 çevir. Buraya getireceğiz. Bunun üstünden zıplayacağız. Gel lan buraya. Sigorta seni.
Hazır mısın?
At beni. Fırlat beni.
Tutun tutun.
Nasıl tutunuyor?
Basıyorum.
Bas bas bas.
Gel.
Dur bir dakika.
Hey, May, I
Gel yanıma gel.
Ha,
need you over here.
Yanıma gel.
oraya mı geliyorum? Dur dur dur. Ha, böyle mi diyorsun?
Whoa!
Hayda. Bu ne? Zıplayacağız. Vay, ağır çekim ha.
Wow. Hey, May, did you see my flip?
E geldik.
Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Bu kadar mıydı?
Oh, no, you're right.
Aman tanrım.
This is serious.
We're hunting fuses with legs.
Aha.
All right, this is the last
Aha bas bas
Ha.
one.
bas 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 kardeşim bas.
Let's put it in.
Oh.
Oh, perfect.
Oh.
Let's go.
Aha. Gene mi? Hayda.
Oh, oh, oh.
İyi. Zıplattı bizi. Yürümeye gerek kalmadı.
What just happened?
Kızın yanına gidiyorduk, gidemiyoruz şu an.
Lanet olası sigortalar ya.
Damn fuses. Oh.
Ha sigorta mı yaptı düşünüyorsun?
There she is.
Sigorta.
Rose.
Aha. Aha.
Rose, darling.
Hola!
Oh,
Not you again.
Hayda.
oh, move out of the way, you stupid book.
<laughs> Aptal kitap.
Yeah, get out of the way.
<laughs>
I need to go and talk to my daughter.
Kızımla konuşmalıyım.
Your daughter?
Kızınla mı?
Oh, you talk like you own her.
Sanki ona sahipmiş gibi konuyor.
Ask yourself, can you really own people you love?
Kendine bir sor bakalım. Sevdiğin insanlara gerçekten sahip olabilir misin?
Just let us through. Come on.
Geçmesi biliriz ya hadi ama ya.
I will. But first, there's someone I want you to meet.
Ha bir şey isteyecek. Daha benim burama ne oldu?
Cha-cha-cha-cha-cha-cha.
Kimle tanışacağız?
Ta-da! Oh, what the hell is that?
Hayda. Süpürge ekibinde mi bu?
Why do I recognize your voice?
Senin sesin niye bana bir tanıdık geliyor?
Me? Oh, what?
Ne sesi mi o?
No.
Hayır.
<laughs> We've never met.
Bizden önce hiç kaçmadı.
Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Süpürge değil mi? Elektrik süpürge.
Oh, yeah.
Kötü diye attılar değil mi bunu kesin?
Because it is your vacuum cleaner.
Çünkü o sizin elektrikli süpürgeniz.
Yo, vacuum, ¿qué pasa?
Ne haber?
You know who this guy is? Let me tell you, this is Cody. You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach.
Hayda. Hayda.
Oh, <laughs> no, that's,
That's you! You ruined my bowels with all that crap!
Hayda.
Crap? What? I was just sucking up dust.
Ne taşıdım? Bak ben sadece tozları çekiyordum.
That was it. Just...
Ne var? Aha. Yazık geri gidiyor.
Oh.
Hayda.
Oh, that's disgusting.
Oh, how did that get there?
Oh,
Evet birazcık midesi bozulmuş. Birazcık midesi bozulmuş.
You call that just?
Bozulmuş. Yani biraz pil mil Duracell lan o.
well, I mean, <laughs> you know, some of it, it's...
So that's why it broke down.
Fındık var lan orada. Taş var.
It was your fault.
Hepsi senin hatanmış.
Oh.
Hayda.
You promised him you'd fix me!
Thank you. Mm-hmm.
Instead, you put me away for life in here!
Düzeltmek yerine beni ömür boyu burada tuttun. Hayda. Şimdi hayda. Çekiyor. Güzel süpürgeymiş aslında.
Emcikledi bizi.
Niye atmış aslında? İkinci acı da okuturdum ha ben onu.
Senin yüzünden tamir etmemişsin.
İkinci acı da okuturdum. Aha. Götümüzden duman çıkıyor hocam. Oha elektrik süpürge de süpürgeymiş ha. Taş taş değilmiş.
Oh,
Gene geldi ya.
You want to get back to Rose?
Burada dönmek istiyor musunuz?
You want to talk to your daughter?
Yes. Kızına konuşmak istiyoruz.
Yes. Then you need to climb the vacuum together.
O halde süpürgeyle birlikte tırmanmalısınız.
Oh, come on.
why are you doing this to us?
Hayda.
Because you two must learn collaboration.
Siz ikiniz işbirliği yapmayı öğrenmelisiniz.
It's not our strong point.
Bu konuda hiç güç değiliz ama.
Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship.
Bilirsiniz başarılı bir ilişkinin anahtarı işbirliğidir.
Huh?
Haklı adam.
Collaboration. You understand?
Ya adam dedik ama kitap yani.
Now, see you later. Hasta la vista. Good luck.
All right, bye-bye now, crazy book.
Oh.
Kitap mı İspanyol mu?
This would never have happened if you hadn't broken it.
Eğer süpürgeye bazlasaydı bunların hiçbiri başımıza gelmezdi.
Yeah, well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Eğer söz verdiğiniz gibi süpürgeyi tamir etse bunların hiçbiri başımıza gelmezdi.
Well, I didn't know we'd end up in a place where our vacuum cleaner's alive.
Elektrik süpürge canlı nasıl olabilir diyor.
Well, now we are. Huh?
Abi bir dakika şurada bir şey var.
Maybe we're stuck here forever.
Faremin üstünde canlı bir organizma vardı.
Forever? No way. We're getting a divorce.
Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
İşini bitirdim. Ama gerçekten bedene dönmediğimiz sürece bunu yapamayız.
Hey, let's climb that damn vacuum cleaner.
Tamam diyor. Şuna süpürgeye tırmanalım. Hayda süpürge de biraz sanki büyük ya. Oha ne oldu lan bana? Heh.
I wonder where that annoying book even came from.
He said Rose bought him.
Well, he doesn't sound like a book she would buy.
Oğlum şu ne oluyor lan? Alo.
<laughs> Senin biliyorum
Hayda.
Pretentious self-help book you'd buy.
düşeceğini ya.
You know, self-help books are very important to some people, okay?
Aha giriyorum.
Forget about the book.
Giriyorum, giriyorum, giriyorum. Gireyim mi?
Let's get to Rose.
Gireyim mi?
Gireceğiz ya.
Girdim. Abo.
Aşağıdakine tuttur kendini.
Nasıl? Şuraya.
Ha, dur bunu ayarlayacağım.
Hayda. 40 yıllık Aykut öldüyse.
Ben ayarlayacağım.
Ha sağ sola mı çevireceksin?
May, jump inside the hose.
What?
Ayarla.
Bin.
Try not to drop me.
Hop. Ben de buna mı şey yapacağım?
Düğmeye bas.
Bastım.
Ha, atlayacağım direkt dur.
Oy fena. Ben girdim. Ha parkur. Hop. Hop. Oha ne ara geldin lan? Bu ne? Burada da mı aynısı?
O yerde aynı artık ya.
Ha bak bu ne?
Dur öbür tarafa gideyim, dur bekle. Sen gireceksin.
Nasıl ben kaldır dedim.
Gir.
Dur. Girdim.
Bu atlama zıplama işleri sende.
Okey okey.
Bas.
Dur neyle basıyorduk? Tamam. Sonra
Gel.
All right, the current has reversed.
geldim. Hop bu da buradan. Hocam bu ne ya? Balıkçı olduk. Aha. O ne öyle?
What is that?
Hayda. O ne öyle? Hayda. Bir oraya giriyor.
Bırakma, WASD ile götür.
Bırak götürüyorum ya.
That was kind of fun, actually.
Not bad.
Bura bura bura.
In you go.
Nasıl buna ne yapıyor?
Just keep holding that door.
Oha. Keşke yapsaydım.
Gel.
Dur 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 dur.
Gel hadi gel.
Geldim. Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Burayı tutacaksın gel. Gel buraya.
Dur geliyorum. Benim üstümden mi elektrik götüreceğim?
Sen plastiksin ya, geçiyor senden.
Hayda.
Öbürüne koş. Hemen koş öbürüne. Ha benden de geçiyor. Geç öbürüne geç.
Geçemiyorum geçemiyorum, bırakmıyor. Tuttum. Götürdüm. Ya ben nasıl bir şeyim ya?
Totally worth some electrocution.
Ben nasıl bir şeyim ya? Şuna bak, 10 numara. Hop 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 hop. Aman tanrım. Aman tanrım. Yere düşersem ne olur ki?
Ölürsün.
Neyse düşmeyelim o yüzden hemen. Aha geldik bir yere. Burada sağ sol sağ sol sağ sol. Kardeş bunu komandoyken yaptık. Dur bakayım. Buradan buraya buradan. Ha eğiliyoruz. Öyle diyorsun. Taksim sapığı gibi geliyor ha sen de arkamdan.
Öyle öyle.
Dur senin kameraya bak. <laughs> Çok iyi.
Çok kötü oğlum ya.
<laughs> Bekle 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 dur. Dur dur dur. Git sen bak. Git git git.
Yürü sen yürü gör.
Bak. Oğlum çok çok muhteşem. Kocaman bir şey var önümde yürüyen.
This looks dangerous.
Aa!
Just time your
Son saniye.
Şu an yerden geçemedim.
Son saniye.
jumps.
Ha! Oğlum çok hızlı. Çok çok hızlı. Dur. Hop. Geliyor özel hareket.
Seni bırakacağım gel. <laughs> Hayda.
Hop. Ne yapıyorsun? Düz mü?
Yürü yürü.
Aşağı inecek olmayalım.
Mio ile burada kafamız yanmıştı ama çözdüm. Dur sen dur sen dur.
Hayda. Nasıl?
Sen bana sal.
Bıraktım.
Şimdi bak görüyor musun şu gelenleri? Bekle bekle.
Onun üstüne çıkmayacağım mı?
Bak benim buradan görüyor musun şu an baktığımı?
Aha. Görüyorum.
Senin önünde.
Aynen.
Ona tutulu kalacaksın.
Nasıl?
All right, start spinning.
Dur.
Hadi.
Basılı mı tutacağım? Bir kere basmam yeter mi?
Üst tarafını basılı tut. Heh. Bekle öbür tarafa götüreyim seni. Dönünce atlayacaksın. Atla.
Atladım. Sonra.
Tam şuraya gideceksin. Benim baktığım yere.
Okey. Oğlum ne çok şey varmış ya. Tık dedim. Aha. Aha. E sen nasıl geleceksin? Ha otoya bağladı bu. Kaçak elektrik yapmışlar buraya. Elektrik faturası ödememek için ben onu. Aa ne oluyor lan?
Made it over.
Aa ne oluyor?
Yeah, let's keep moving.
Onlar zıplıyor ya.
Yeah, let's keep moving.
Hayda.
We're getting closer to the top.
Aşağı düştüm <laughs> sana gidince.
Aa geçtim.
Orada seninle boku yedik biz galiba. Aha düştüm, dur bekle. Onu ben yapacağım, sen karşıya atlayacaksın. Lan FPS drop oldu.
Oha, öyle şeyli değilmiş ha. Biz buradan mala bağlamıştık başta.
FPS drop oldu, dur.
Şey, çift jump yapmıyor yalnız bak, bir kere var, bir daha yok. Açması lazım illa. Hazır mısın? Geçiyorum.
Tamam bekle bak. Geç ilkine bekle. Seri yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ben çevirince şey yapacaksın.
Çevireceğin zaman söyle. Biraz şey, dur bekle.
Tamam çevir.
3 2 1.
2 1.
Bir dakika, benim hatam çok gitti.
Oğlum tek tek. Tek tek.
Tamam, <laughs> benim hatam.
<laughs>
Dur tamam.
3 2 1.
2 1 3.
Bekle.
Tamam bekle.
Ha say.
3 2 1 Go. Gidiyorum.
Git öbür taraftan sen yapacaksın aynısını.
Bekle. Dur. Git sen birinciye.
Bekle atlayayım.
Say.
Sen say.
3 2 1 bastım. 3 2 1 bastım hocam. Geç. Tamam hadi gidelim. Oo, bu ne? Hocam.
Robot süpürge.
Vay be. Bu eski modeller biraz.